Güneşe gel, tamam mı?
Merhaba arkadaşlar, ben Mert.
Ben de Arman. Güneşe gel.
Bugün sizlerle Hunger Games'in bir bölümünde daha beraberiz. Güneşte, güneşte ne vardı ki?
Abi chest'i açamadım. Sadece altın aldı.
Ee, aa, bot aldım.
Güneşe gel. Güneşe gel.
Bu, güneş nerede? Güneşte ne vardı? Gün,
Abi güneşi görmüyor musun? Kumsal güneş.
güneş.
Aa Kadir. Yine Kadir lan oha.
Oha. Şu sizin klan adı ne ya?
Ya Netsky Clan var ya.
Netsky'ın mı?
<laughs> Zaten dedi.
Ya Kadir ne yapıyorsun ya? Kadir.
Abi sen adama doğru gidiyorsun.
Kadir ne yapıyorsun? Ayıp ediyorsun. Bunun
Oğlum gidip adama çarpan sensin amına koyayım.
adama kafa attım, o da doğru da. Ya ama ya. O da bizden olsun yani. Bir zahmet. Okey. O olta almamış. Olta önemli ya.
Taş kılıç, ay tahta kılıç.
Evet.
Tahta balta var şunun içinde. Git al.
Oo, yuppi, ben de zengin oldum. Ha, pan pantolon. O Kadir. Kadir'den pro hareketler.
Bir şey sıkıştırdık.
Ben Yiğit.
Oo.
<gasps> Kadir.
Ah oh yeah.
Ya pislik adam geliyor, adam adam adam.
Çekil abi çekil boş ver.
Tamam tamam. Hiç karışma abi. Çekil deyip de gidiyor.
Yani, yani ben vuracaktım da.
Kadir.
Abi bak hep bir, birinci şahıs olarak dalma. Yani hep önden gidip dalma.
Abi ne yapayım?
Takım olarak dalalım yoksa ölüyorsun sonra bana küfrediyorsun.
Abi ben sana hiç küfretmiyorum.
Gel biz mağaraya gidelim.
Adamdan kaçıyorsun ya resmen.
Abi ben sana gel dedim gel ben dalmayacağım diyorum sen de dalıyorsun.
Abi ölüyorum.
Sonra niye dalmıyorsun diyorum.
Abi dalmaya gittin az önce, adam peşinden kovalıyor, farkında değilsin.
Oo diğeri gitmiş.
Oğlum biz
Kesti değil mi? Yok kesememiş.
ee, şimdi
Ölmesin de ölecek.
ölüyor ölüyor.
Ölecek ölecek.
Ya şimdi bu bizden kaçıyor. Biz de bunu kovalıyoruz. Ama bu can dolduracak. Ama öldürdüm.
Evet.
Yani İki ayranım var.
Tamam gel o zaman aynı kılıç yap.
Steam'de var. Güzel. Bu Kadir'in YouTube channel'ı mı var? Ben bunu çünkü iki tanıdık geliyor bana.
Evet Kadir Channel diye bir tane YouTube channel vardı. Şimdi Gracie Brother kardeş öyle bir şey yaptı İngilizce. Tam olarak ben de bilmiyorum kardeş. Gel oğlum mağaraya girse miydik ya?
O mağarada O P var en sonunda da. Neyse dur. Şimdi.
Uuu.
O, o ne? Ha. Tahta kılıç atayım mı diyeceğim de varmış zaten sende.
Var bende zaten. Armor var.
Oğlum kendi armor en iyi. Bize armor soyuyor. <laughs> Adama bakar mısın ya? Yüzsüzlük.
Aa, bunda da iron kılıç var.
Evet abi gel gel söyle gel de.
Bunu... Hmm.
Ben direkt Epic Chest'e gittim abi. Oh Diamond. Diamond'ın var mı?
Hmm, maalesef. Ama dur.
Kadir'im vardır inşallah ama yoktur bence de.
Geçen el zaten onu diye kılıç verme bence yani. <laughs> Geçen el rezillik yaptı. Taş kılıç at. Taş kılıç lazım sana. Söylesene, adam iron kılıç yaptı. Taş kılıcı vardır. Taş kılıç var mı diye sor.
Yok ki onu tahta kullandı.
Hayır abi, taş kılıç çıktı ona en başta. Aa, patates. Güzel patates. altmıştır belki. Bak.
Attım yere. Öf siktir et.
Ben biliyorum abi. Ama biliyorum yani ya.
Oğlum ya chest var.
Olta çıkardım bir tane. Aa dur. Şunu attım. Tamam, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay. O isim mi görüyorum yok ya, E'ymiş o. Abi E'min çizgisini de normal Minecraft'ta şeye benzetiyorum. İsme.
Aa, benimkisi valla gayet iyi.
Sende olta var mı? Vereyim mi?
Yok yok. Ben kendi epiklerime gideceğim.
Vereyim mi?
Burada iki tane epik var.
Evde değil mi?
Aa, evde ama adam ya.
Onu benden öğrendin zaten.
Oğlum yok lan başka, ben arkadaşlar.
Ben evet biliyorum, şu son evdeki. İşte bir, bir ikinci katta, bir üçüncü katta.
Ben vardı da vardı da attım da vardı da attım da yine de.
Onda
Bir de üzülen yüz koy.
ne var mı? Yay var bende.
Abi aile kılıç bu adam.
Abi bende de iron kılıç var da bu beni kesiyor.
Adam beni alacak.
Abi geç geç geç.
Adam beni alacak ya. Abi.
Abi ya ben Kadir'e daldım.
Ölen benim abi ya.
Abi ben de ölüyorum.
Abi aynı kılıçsınız, ben dalıyorum, hiç arkada bakıyor Kadir ya.
Ya onu bilmiyorum, dur.
Al işte setimi aldı amına koyayım.
Tamam abi, sakin ol. Sen hep küfür eden sensin, ben ediyor muyum?
Ya siktir git, video dışında ana ana bacı giden kim? Amına koyayım.
Öyle mi? Şu ana kadar ben tatilden geldikten sonra hiç yaptım mı öyle bir şey? Hı?
Şu an yapmadım ama tatile gitmeden önce ne güzel küfrediyordun ama.
O tatilden önce videoda da yapıyordum öyle. Şu an ben değişik bir insanım.
Hı hı.
Evet. Lan Kadir, sen de ne satıcı adamsın ya.
Abi amına koydum Kadir'e anca arkadan bak ya. Dia da gitti şimdi Kadir'e.
And other team.
Abi önüne geç de kır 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 kır.
Kafa atacağım diyor zaten.
Olta at.
Kadir. Kırılmadı lan. <laughs> Ne oldu lan öyle? Steve yok bence. Steve yok o yüzden. Değil mi?
Hmm.
Sende altın filan pantolon var mıydı?
Bilmiyorum. Olması gerek.
Hmm, dur şu adamı keselim de.
Ay bak hemen kaçıyor bak, gördün mü?
Abi yok böyle şey ya.
Abi oynamasını bilmiyor Kadir, oynamasını.
Babası olsa satar yani. O derece çocuk. Yalnız o güzel.
Bak hepsini aldı.
Yok ya ben de aldım biraz.
Hayır abi aşağıda ok var. Aşağıda ok var. Aha aldı Kadir. Of.
Ha diğeri de geliyor. Sen de gel koçum.
Fuck üç team dedi. Yaram neresi üç team? You are bad to P V P. P V P çok kötü gibi bir şey dedi.
Lan it. Gelsene lan.
Darara e, hacker. Okey diyor bir de mal ya. Is Isaac.
Ra ra ra
İngiliz adam maşallah sövüyor size. İngilizce.
Ya.
Okunu sikeyim. Ok atışını sikeyim.
Bak bak.
Atışını sikeyim.
Oy.
İstiyor seni oğlum, gitsene.
Ben ne yapıyorum?
Yaram ok atma kafasındasın hala.
Boost Kadir boost. Ya Kadir ne yapıyorsun ya?
Ama ama bakıyor hala.
Okum bitmiş benim, haberim yok abi. Abi. Ya Kadir yapma onu işte. Lastik atacak gene. Ya beni vurma. Bana vurma, beni vurma. Öl be adam. Öl adam.
Kaç varsa zaten lan alırsın çok.
Ya oğlum. Dört kalbim eksik, sen ne diyorsun? Kadir zaten Kadir. Lan canım yarıya indi. Oo eyvallah Kadir'cim.
Aldım adamı.
Aldı aldı. Ben de Dio'yu aldım oradan. Oh.
Diye. Diye verme, diye verme. Yok de tamam.
Tamam tamam yok almadım.
Bo hacker bo aimbot diyor. Hacker mı lan hakikaten?
Bilmiyorum da. Dur ben full iron oldum. Diamond aldım mı acaba ya? Adamdan çıktı mı ki?
Adam Diamond alma.
Ha.
Sakın var deme.
Dur. Var ama vermem deyip keseceğim bu Kadir'i ben.
Hayır ya. Abi gelecek bana söyleyecek sonra. Klandan attırmaya çalışacak.
Hı.
Salak. Diyen var dedi yok de.
Var da attım.
<laughs>
Ha diye kılıç zaten bu ya. Bunu kesek.
Aynen. D'yi yine atma. Everybody.
Hadi koçum. Vur. Adamsın koçum. Ya Kadir geç ya. Kadir ne yapıyorsun?
Aa, ok atma peşinde abi o adam. İki sok üç Philips'in şeyini yapmış ama bakın gidip. Hiç sevmiyorum. İki sok üç Philips'in.
Kadir bak beni öne attı gene ya. Kadir pisliksin ya. Çok pislik.
Kanka sağa sola kay. Sağa sola kay da diğer adam ok atsın.
Ya Kadir.
Abi bu adamın botu yok mu ya? Salak mı?
Vardı bunun botu.
Oğlum bu oha orada oraya nasıl yetişmiyor lan?
Yetişiyor demek ki.
Ha, diğer adam
<laughs> Diğer adam bile yapıyor, bu yapamıyor. Abi ya. Zaten Minecraft'ı unutmuşum.
Abi hiç suya girme. Aman aman. Boşa kay. Aman kaybı. Sağ.
Aa, no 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 no. No idiot.
Bak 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 bak.
Hayır.
Ortan yok değil mi?
Aa, ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum.
Az. Ya hala önüne atlıyor bu salak ya.
Harikasın Kadir. Böyle böyle.
Harikasın Kadir mi dedin?
Evet.
Az önce şey yapıyordun göt. Öne atıyor bak yine Kadir'e bak bak Kadir'e bak. Kanka bu ses adam.
Evet.
Neyse.
Bazı huyları kötü ama yani iyi adam sonuçta. Dur ben de
Aa bu sıla bu sıla bana. Önden de bu sefer sen at.
Ha.
Bak bu da sağ sol yapıyor.
Hadi Kadir. Sana inanıyorum. Of of. Hadi ya. Kadir ne yaptın ya? Kadir ne yapıyorsun? Hı?
Ha kanka biz bugün sabah şey yaptık. Diabot e, ayrı e, dia şey yaptık, kask yaptık.
İkisi beraber mi?
Chestplate yapabilirdik. Ha?
İkisini beraber mi yaptınız?
Aynen ikisini de aynı oyunda yaptık ve fotoğraf çekindik.
Hmm.
S S'imde var yani yine ya. Aslında chestplate yapabilirdik.
Bizim ben...
Kırıldı oltası salağın.
Aa,
Salak o, o sınırsız olta taktiğini bilmiyormuş.
ben de bilmiyordum geçen güne kadar.
O, şey yapıyorsun işte item değiştiriyorsun sadece. Başka bir şey yok, canı gitmiyor o zaman da.
Sınırsız değil de. Sınır... Aa.
Ya canı gitmiyor çok işte. Arada gidiyor sadece.
Aa.
Kanka çok... Ne yapıyorsun, amacın ne?
Adam karaya çıkar belki dedim. Ya bütün oyunu neredeyse. Hat, o kadar dedim.
Abi senin oltan varsa arkaya geç.
Tamam. Geç kal.
Bak yumrukla iki kere vur yumrukla.
Ya o mesafede değiliz ki.
Ama yetişemedim.
Oyunda.
Helalsin Kadir. Hadi koş.
Of.
Sana inanıyorum. Oğlum ya niye bu kadar aptalsın? Kadir aptal mısın ya?
Abi adamın canı doldu yemin ediyorum.
Ya vallahi adam iki tüp can kasmıştır. O.
Abi tek vuruşluk canı var adamın kesin.
Abi o, o da var da.
Abi sana diyorum ben.
Ya vurulmuyor ki.
Bak tek vuruşluk canı var. Abi suda koşuyorsun değil mi?
Evet. Aa, vurdu.
Heh, tamam.
Tek vuruş muymuş abi? Allah için.
Belki setten tek vuruşluk canı vardı şu anda.
Zaten set olmasa üç yiyor adam. Bu ar kılıçla. Diğer kılıçla da üç yiyor galiba. Hiç bilmiyorum.
İki yiyor, yemez de yani. Bilmiyorum.
Everybody Facebook. Everybody Facebook. Ya hadi Kadir. Bir şeyler görelim senden.
Aa. Chestler yenilendi abi oha.
İttir be Kadir. Hadi be Kadir. Hadi. Oo göreyim.
Hadi o aldı yakalayacak aldı yakalayacak. Üste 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 yukarıda alacak bak alacak. Abi çabuk. Çabuk aldı o zorsu ya.
Şerefsiz.
Ne demek? Abi git şeyi al. Crafting'in oradaki chest'i al. Yenilendi. Abi hadi. Abi hadi hadi. Bak şu chest alsana yukarındaki çocuk.
Oğlum ne yapayım onu ya? Full iron setim zaten.
Oğlum diye çıkar belki diye.
Diğer kılıç yapıyorum zaten.
Aa bak adam Kadir aldı. Ortaya gidin bence hadi. Bakayım ortada birisi var mı? Ortada kimse yok. Oğlum biraz işte diyor ya. Ortaya gidin, ortada kimse yokmuş da. Glory Brothers Channel işte. Hex, I am Rek, you shall have bandit, goodbye dudes, enjoy your one for forward. Abi.
Ne bir?
Ben hani ban yemiştim ya bir hafta.
Ha. O adam mı bu?
Hayır hatırlıyor musun? Şey e, yanımızda bir tane hacker'la team olmuştuk.
Evet.
Adam da şey demişti sana. E, ne demişti ya? Ba e, ban falan yazmıştı hani.
Ha.
Sen ölmüştün.
Evet, onları banlayacağım falan yazmıştı İngilizce olarak.
Acaba o yüzden mi ban yedim ben?
Aa bak o da olabilir. Ben çünkü söylemiştim abi.
Abi bence o yüzden. Abi bence bu adamı öldürmelisin Kadir'e. Ama bana çok pis küfreder.
Belki diye bot zamanı gelmiştir belki de.
Şu an adam yazdı ki Hex I am Rick, you shall be banned, goodbye dudes, enjoy your ban forever. Abi bu ben, adam bence ciddi ban atar.
Hmm.
Adam geldi.
Ne? Nerede?
Ha sen misin? Abi sen niye chestlere bakmıyorsun?
Aldım çünkü. Ama bir golden apple değil.
Bak diyor bir şey yapıyor kesin bu.
Yok ya, ok yapıyordur yapsa yapsa.
Abi bence öldürmelisin ama küfreder şimdi bana.
Abi öldürsem mi? Ama deathmatch'te de şey yaparlar. Çok hain duruyor zaten ya.
Aynen çok hain duruyor da bence bu şey de. Diğer adam sade, diğer adamlar team değil bence. Ayrılar ama. Aynen diğer adamlar team değil. Birisi deri set, birisi şey. Abi bence öldür deyip meçe kal. Ama ikisini de alırsa onlar da atmaz bu pezevenk. Abi ya. Kanka bir de videoya bakıyorsa ya bakarsa.
Ya abi bakıyorsa baksın yani. Skype.
Hack, hack var mı da adamın kıl söyler misin de. Ay, üç tane
Abi videodan sonra sorarız da bunları görmesi zaten biraz şey oluyor yani.
abi hack gibi duruyor bence de.
Aynen ya O P ya...
Çünkü üç tane adam şey yaptı, hack dedi. Birisi I am back falan, birisi di- diğer adam öldürdüğünüzde son adam çok ciddiydi.
Dur bir saniye.
Deri setli adam var burada. Ya arkada çok kötü ses geliyor.
Baskın yiyeceğim galiba.
Aynen baskı yiyeceksin gibi de bu adamı alın hadi. Bak orada sıkıştı. Hadi bebeğim. Ha, adam
Bye bye dostum. Goodbye.
diye çıktı abi adam.
Tamam.
Söylesene be Arman sorulmuş de ki e, hani bu adamın mikrofonu bozuktu. Oğlum bu adamın mikrofonu bozuktu ha. Birinci olursam. Tamam kanka öldür bunu.
Hmm, o zaman.
Birinci olursam atıyorum ben. Oğlum kanka öldüreceksin bence. O tamam yok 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 yok. Yapacağız. Yoksa.
Vallahi da yok yani, kendime kadar var.
Ha. Abi o diğer adamla kapışsın sonra sen bana tamam. O kadar da bir şey demez. Tamam kanka bir şey deme. Clean up yok. Adi V S mi atacaksın?
Hmm.
Vallahi mı?
O dalarsa yani. O yan.
Abi adam alır seni.
Abi.
Hileyse alır yani.
Bak bu clean up yapacak zaten, belli yapacağı şey.
Kadir mi?
Hı.
Evet Kadir öyle. Clean up atar. Abi karışma sen ya. Madem clean up yemek istemiyorsun karışma bak o gidiyor.
Ben, ben böyle durayım mı?
Bırak kapışsın amına koyayım. Sen atacaksan o kat uzaktan. Bak karışıyorsun abi.
Abi ne yapayım?
Bak bak gördün mü?
Abi oha! Hile bu yalnız.
Abi ben sana dedim işte clean up atacak diye.
Oha!
Golden Apple'ın varsa ye kanka. Bak Golden Apple yedi.
Abi yedi ya.
Golden Apple yedi. Of.
Abi inventory'e açıldı. Ya. Hileni seveyim.
Abi video çekiyor Sami.
Ama abi yani. Yapacak bir şey yok böyle yani ama adam.
Ben sana dedim abi clean up atacak diye.
Ya biliyorum ama hani cidden hile.
Yok.
Trigger bot var adamda, onu söyleyeyim.
Ay söylesene hileni seveyim diye. Trigger bot ne oldu amına koyayım?
Ya şey, adama sadece bakarken vuruyor. Hani öyle bir şey.
Ha.
Bir de bana böyle çapraz durarak vurdu yani, hani o bakarken vurmak var. Hani görüş açına sığdığında vurabiliyorsun adamı. İşte neyse. O zaman videoyu bitirelim mi? Hı?
Kapatmadım mı hala?
Bitirelim mi?
Bitir hadi. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Ee,
Hoşçakalın. Bay bay.
evet.